iki bin yirmi iki A Y T Fen sorusu. Bir fizyolog insan kanındaki hemoglobinin oksijene doygunluğunu etkileyen faktörler üzerinde çalışma yapıyor ve bu çalışma sırasında çizmiş olduğu grafiklerden biri aşağıda gösterilmiştir. Bakın bu şekilde grafik çizmiş. E, grafikteki bir numaralı eğrinin iki numaralı eğri şeklinde değişikliğe uğraması, birdeki eğrinin ikideki gibi bir üstteki eğri bir, alttaki ikiymiş. Buradan bakıyoruz yüze kadar azalmış oluyor. Burada birden ikiye doğru olmasının sebebi aşağıdaki hangisi olmuş olabilir? Egzersiz yapan bir kişinin dinlenme durumuna geçmiş olması. Ee, yani bir, biraz daha azalmış. Ee, B. Spor yapmak isteyen bir kişinin yürüyüş bandında koşu yapması. C. Deniz seviyesinde yaşayan bir kişinin bin beş yüz metre yüksekliğe çıkması. Cevap B. Spor yapmak isteyen bir kişinin yürüyüş bandında bir süre koşu yapması diyor. Şimdi hemoglobinin oksijene doygunluğunu gösteren faktörler bu çalışma sorusunda çizmiş olduğu grafikler diyor. Bunun cevabını okuyayım. iki numaralı eğri şeklinde değişmesi için pH'ın düşmesi gerekir. Yürüme bandında bir süre koşu yapması kan karbondioksitini artırır. Bu da pH'ı düşürür. Yani pH ne diyor burada? Kandaki hemoglobinin oksijene doygunluğunu gösteren grafikte pH e, düşmüş, yani yukarıdan aşağıya doğru düşüyor. O da spor yapmak isteyen kişinin yürüyüş bandında bir süre doğru koşu yapması bunun sebebi.